Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün takipçimle çift hesaplaşma oynamak istedik ve oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videodan sonra karakter çıkarma hilesi geliyor. Onu da izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar gizemli bir karakterin hakiki çıkarıyor arkadaşlar. yüzde yüz çıkıyor, yemin ederim çıkıyor arkadaşlar. O hileyi size söyleyeceğim arkadaşlar. Kendim ürettim o hileyi. Başka bir hesaplarda denedim ve oldu arkadaşlar. Yemin ederim oluyor arkadaşlar. Ondan o videoyu çok sıkı dinleyin, ilerletmeden dinleyin arkadaşlar. Yoksa çok üzülürsünüz. Çünkü arkadaşlar gizemli karakter istiyorsanız o videoyu tam izleyin arkadaşlar. O videoyu tam izlerseniz size bir gizemli karakter ya da efsane fark etmez bir karakter verebilir arkadaşlar. Düşünün arkadaşlar, karakteriniz olacak. Ondan o videoyu çok sıkı dinleyin. Karakter karakter için. Yoksa arkadaşlar çok kaçırırsınız. Çok önemli bir fırsat. Çok önemli bir fırsattır o. Ondan arkadaşlar o videoyu sıkı sıkı izleyin arkadaşlar. Bu arada biz sıkıştık burada ya. Pussak mıydık, ne yapsaydık? En iyisi pusalım çünkü adamlar çok zor. Bu maç pusmak istiyorum ben. Arkadaşlar bu hesap, bu hesabı gizemli mister P çıkardım. Bu taktiği buna denedim. Bu hesapta da mister P çıktı. Ya mister P çıkması önemli değil. Ya ya efsanevi çıkar ya da şey çıkar arkadaşlar. Ne onun adı? Ee, gizemli çıkabilir arkadaşlar. Fark etmiyor. Ama arkadaşlar sıkı sıkı izleyin o videoyu. Çok yakında gelecek. Bu videoyu izlediğiniz gibi o video yüklenebilir. Ondan çok iyi izleyin arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara yazın. İdenizi verin. Siz de oyun oynayabilirim. Takipçimle oyun oynuyorum şu an ben. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu çalılıklara girelim şimdi. Arkadaşlar bin abone olursak da bir tane hesap çekiliş yapıyorum. O Leon adlı hesap. O bin yani hesap çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Kaç abone olsun arkadaşlar? Arkadaşlar üç yüz abone olursak bu hesabın çekilişi geliyor. üç yüz aboneye kadar da ben bu hesabı bir sürü kupa kasarım.
Like izlemeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarınızda kendinizi bildirmeye gerek yok. Ben sizi görüyorum zaten, bildirimlerin hepsi geliyor bana. Ondan arkadaşlar canlı yayın açabilirim Nonolive'dan. Ondan hediye de vereceğim arkadaşlar Nonolive'dan. Ulaşalım arkadaşlar oradan. Dostluk kurarız arkadaşlar. Oynarız, öyle bir şeyler yaparız, tamam mı arkadaşlar? Nono, ilerleyen günlerde Nonolive'ın açacağım arkadaşlar. Gelin. Arkadaşım öldü şu an. Oo, ben şimdi burada pusuyorum. Ya abi gidin buradan, hep burada mı duruyorsunuz ya? Benim bile canım sıkıldı ha. Gitmem gerek. Ben tek kasacağım. Arkadaşlar dediğim gibi o videoyu çok iyi izleyin. Çünkü o video bu videoların içinde en iyi video olabilir. Arkadaşlar dediğim gibi ya Nani çıkabilir, ya Bol çıkabilir, Leon çıkabilir, Sandy olmayanlara Sandy çıkabilir. Bana Spike'a çıkmasını çok istiyorum çünkü Spike'ı çok seviyorum ve Leon'u çok seviyorum. Nani'yi fazla sevmiyorum. Canı birazcık çok az, kuş gibi yani. <laughs> Arkadaşlar bu videodan sonra o video gelecek. Onu sıkı sıkı izleyin. Her şey için çok önemli bir video. Karakter çıkarmak istiyorsanız izleyin yani. Herkes karakter çıkarmak ister de. Karakter çıkarmak istiyorsanız izleyin arkadaşlar. Deneyin o taktiklerin hepsini. Deneyin o taktikleri arkadaşlar. Böyle biz de buradan kayalım onları. Şöyle tamamdır. Böyle gidelim. Eski yerimiz. Gel arkadaş oğlum Mortis. Gel. Gel oğlum, vurmayacağım. Ya vurmayacağım, korkma. Ya oğlum gel ya, vurmayacağım arkadaşız biz, gel. Lan gel. Vurmayacağım. Arkadaşlar troll yapıyorum Mortis'e. Siz de böyle yapın. Arkadaş olun ve vurun. Vurun arkadaşlar. Vurun. O kişi sizi vurmadan vurun arkadaşlar.
Aldım ben onu. Buradan tüyek. Şöyle. Şöyle yapalım. Arkadaşlar normal life'dan da canlı yayın yapabiliyorum. Ondan ben size haber vereceğim ne zaman canlı yayın yaptığımı. Gelin arkadaşlar normal life'a. Burada burası. Kardeşim git ya. Kardeşim git ya. Ondan arkadaşlar dediğim gibi size onun aynısını yapın. Arkadaşlar o hile çok iyi bir hile. Kendimden uydurdum arkadaşlar. Salladım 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 dedim ben bunu yapacağım dedim. Dedim gerçek olursa takipçilerimi de yapacağım dedim. Yemin ederim gerçek oldu. mister P çıktı hesabıma. Tamam dedim, ben de onu yapacağım. Hesabıma mister P çıktı. İnanmayanlara şimdi gösteririm arkadaşlar. Göstereceğim arkadaşlar size. Siz de beni arkadaşlar yorumlara yazın, takipçilerimin hesaplarına elmas alabiliyorum ve kutu açabiliyorum ve Brawl Pass da alabiliyorum ama alırım arkadaşlar. Ondan bu videoya like atmak, abone olmak yapın arkadaşlar. Bunları yapın arkadaşlar. Yap, yaparsanız takipçilerimizin hesaplarına girip onlara elmas alıyoruz, Brawl Pass alıyoruz, Gear alıyoruz. Ne isterseniz alıyoruz arkadaşlar. iki bin taş alırım, dokuz yüz yedi taş alırız arkadaşlar. Ondan siz benim dediklerimi yapın. Abone olun, like atın. Bundan başka bir şeye gerek yok arkadaşlar. Ben de bu odada birazcık vurdum. Çok vurdum hatta. Şöyle hızlıyım. Çok korkmuştum ben zaten. Böyle ilerleyelim çıkış. Şöyle. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Dediğim gibi o videoyu izleyin. Hadi güle güle arkadaşlar.